Hakan Yıldız.
Dönüşüme sokmak suretiyle güzel hale getireceğiz.
Dolayı işte ondan dolayı şikayet ederim.
Evet.
Allah sana kolaylık versin. Ama tıraş olacağız değil mi? Artık serbest değil mi?
Tıraş olmak serbest. Şurada bir var. Aşılarını yaptığında olan gelmeye başlayanlar da var. Yavaş yavaş bitecek inşallah.
Ha, şuradan şu dükkandan başlayıp döneceğiz.
Şuradan döneceğiz.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Ünye'de motosiklet kullanımı nasıl?
Gayet güzel bence.
Var değil mi?
Tabii ki var.
Burası da her türlü şeyi veriyor. Motosiklete veriyor. Vekilim A, A bir, B, B bir gibi ve sınıfları var. Hepsini veren tek yer burası.
Veren tek yer zaten burası.
Allah kolaylık versin.
Teşekkür ediyorum.
Allah işlerinize kolaylık versin.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
İlgilendiğimi bildiği anlar.
Ya en büyük sorunumuz
Bu bölgeyi inşallah kurtaracağız.
İnşallah, inşallah.
Tamam.
Sizden o konuda desteklerinizi bekliyorum inşallah.
Yani taşı sökmeyeceğiz ama arasını enjeksiyonla doldurup yürüyüşü kolaylaştıracağız.
Şöyle söyleyeyim, çok düşen kadınlar oluyor. Özellikle bebek arabasıyla gidenler.
Biliyorum, onun için araştırdım.
Yani elinizden geleni yaparsanız çok seviniriz.
E, zift enjeksiyonuyla araları doldurup aşınmasını engelleyip rahatlatmayı
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Ayrıca şunu da belirteyim. Ee, aralıklı olduğu için topraktan böcekler vesaire çıkma olayı.
O enjeksiyon yapınca zaten Buyurun olacak ya.
İnşallah.
Çekin de çıkın, ben de çekin.
Yani sokak nasıl? Cadde nasıl?
Abi, Ali abi, tamam, sen de.
Tam başlar.
Termik santralin olduğu yer, bakın termik santralin olduğu yer daha iyi olabileceğini tahmin ediyorum. Niye? Burası ölü alanı. Sanayide alanı, burası daha uygun düşer diye düşünüyorum. Şimdi bak bunu niye söylüyorum? Vekilim de duysun diye söylüyorum.
Bütün
Geldiniz. Sağ olun, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz Allah'a çok şükür. Burada bak maske mesafe bayağı ciddi var.
Evet.
Aferin. Ünye'de tamiri mi seçiyor, yeniden almayı mı seçiyor?
İkisi de.
İkisi de var mı?
Evet, ikisi de var.
Peki.
Evet.
Hadi size Allah kolaylık versin.
Teşekkür ederim.
İşleriniz hayırlı olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Başkanım.
Nasılsınız? İyisiniz?
Sağ ol başkanım. Sen nasılsın?
Peki hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ha, de, evet değerli arkadaşlar, e, uzun süredir e, Ordu'da e, de, e, sağlık sebepleriyle Ordu'da bulunamadık. Hemşehrilerimizle beraber olamadık. Allah hamdolsun, şükür olsun. Rabbim şifa verdi. Bugün Ordu'da Ünye'den hemşehrilerimizle, teşkilatımızla, başkanlarımızla beraber olmaya çalış, çalıştık. Onun için bugün Ünye'deyiz. Ünye'de hem geldik, e, ilçe başkanımızı, belediye başkanımızı, kaymakamımızı ziyaret ettikten sonra da böyle esnafta ne var ne yok, kıpırdanma var mı diye onu sorguluyoruz. İnşallah. Doğrudur, bir pandemi dönemi geçirdik. Pandemi bütün dünyada ağır geçti. Bizde de ekonomik olarak biraz ağır geçti ama sağlık olarak hamdolsun pandemiyi e, insanımıza hissettirmeden geçirdik. İnşallah bundan sonra da pandemiyle ilgili e, dert, te, şeyleri, tedbirleri hızla alarak e, bu senenin ortalarında zannediyorum ki pandemiyle ilgili sorunları halletmiş olarak Türkiye e, şeye devam edecektir. Ordu'da da hamdolsun pandemi geldi, geçiyor ama e, yine Ordulu hemşehrilerimiz hala ayaktalar. E, Ordu'ya devletimiz e, gerçekten sekiz yüz milyon civarında e, değişik yardımlar yaptı. E, bundan sonra da desteklerine devam edecektir. E, Sayın Cumhurbaşkanımız başımızda olduğu sürece inşallah bu memlekette bazı arızalar, e, bir takım zorluklar, kolaylıklar, kolaylık haline gelecek ve kolaylıkla aşılacaktır, inanıyorum. Onun için e, biz bugün Ünye'de dostlarımızla, hemşerilerimizle, esnafımızla beraberiz. E, Sayın Cumhurbaşkanımızın selamını iletiyoruz ve buradan da ona selam götürüyoruz inşallah. E, ben bizi takip eden basın mensubu arkadaşlarıma da sonsuz teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. E, hepinize hayırlı günler diliyorum.